Gençlik Rüzgarı'nda konuğumuz göğüs cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Celalettin Kocatürk. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Biz geldik aslında size. Biz <laughs> hoş geldik.
<laughs> Siz hoş geldiniz.
Çok yoğunsunuz. Bize vakit ayırdığınız için öncelikle teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bizleri bilgilendireceksiniz. İlk sorum şu. Akciğer kanseri tedavisi nasıl yapılır?
Akciğer kanseri ne yazık ki dünyada ve Türkiye'de en sık görülen kanserlerden bir tanesi ve çok ölümcül bir kanser. Kanser nedenli ölümlerin en başında geliyor. Öncelikle erken tanı koymak gerekiyor bu ölümcül sonuçlarla karşı karşıya kalmamak için. O yüzden de daha şikayet başlamadan 50 yaşın üzerinde 20 yıldan uzun süre sigara içmiş herkesin bir taramadan geçmesi lazım. Gelişmiş ülkelerde böyle. İnşallah Türkiye'de de bir gün öyle olur. Buradan en önemli mesaj, bence birinci mesaj bunu vermeliyiz. Tanı kondu. Ne yapılacak? Tanı konduktan sonra biliyorsunuz iki ana tipi var akciğer kanserinin. Bir küçük hücreli olan var, bir de küçük hücreli olmayan var. Küçük hücreli olan eğer erken dönemde bazen tesadüfen konuluyor. İşte bu taramalar sırasında ya da iş yerine giriş sırasında çekilen filmlerde ya da evlilik sırasında çekilen filmlerde bazen tesadüfen konulan Evet.
Görüntülemeyle mi anlaşılıyor?
Görüntülemeyle orada bir lezyon olduğunu görüyoruz. Sonra araştırılınca, biyopsi yapılınca elbette çıkıyor kanser olup olmadığı veya hangi tür kanser olup olmadığı.
Tanı.
Küçük hücreli olsa bile eğer erken dönemdeyse ameliyat olma şansı var. Ama eğer erken dönemde değilse küçük hücrelileri ameliyat etmiyoruz. Küçük hücreli olup da ameliyat ettiklerimiz %5-10 civarında. Geri kalan %90-95'i ne yazık ki ameliyat şansını yitirmiş oluyor ve onlara artık ilaç tedavisi, bazen de ışın tedavisi yapılıyor. Bir de küçük hücreli olmayan tip var ki akciğer
O dönem orada cerrahiye girdiğiniz kısım büyük hücre, yani küçük hücreli olmayanlar mı oluyor hocam?
yok. Yok. Şimdi şöyle, akciğer kanseri ikiye ayrıldı ya, bir küçük hücreli olan tipi var, bir de küçük hücreli olmayan tipi var.
Evet.
Küçük hücreli tipinde genellikle çok hızlı yayıldığı için %90 hastayı ameliyat yapamıyoruz. Yayılmış oluyor çünkü. Yayılmış bir hastalıkta ameliyat çok yararlı olmaz. O nedenle erken dönemde tesadüfen saptanıyorsa küçük hücreli de biz devreye giriyoruz. Onun dışında onkologlar yönetiyor hastalığı tedavisini. Küçük hücreli olmayan tip ki bu tip akciğer kanserlerinin %85'i. Yani 100 tane akciğer kanserinin 85'i küçük hücreli olmayan kanser. Küçük hücreli olmayan kanser de genellikle erken dönemde eğer yakalanırsa tedaviyle tama yakın iyileşme mümkün. Şimdi bütün kanserlerin, bu küçük hücreli dışı akciğer kanserlerinin 100 tanesinden 20 tanesi çok erken dönemde tanı alıyor. 30 tanesi bölgesel olarak ilerlemiş dönemde tanı alıyor. 50 tanesi ne yazık ki ilerlemiş dönemde tanı alıyor. Şimdi biz nerede devreye giriyoruz? Erken dönemde ise veya lokal olarak ilerlemişse. Yani 100 hastanın 25'inin hayatını cerrahi olarak değiştirme şansımız var. İşte bunu tarama yöntemleriyle daha şikayet olmaksızın 20 paketten daha uzun süre sigara içmişsek, 50 yaşın üzerine gelmişsek tarama yöntemleriyle tanıyı erken koyup cerrahi, ki en önemli tedavi seçeneği olan cerrahi kullanabiliriz. Ama tabii bütün bunlardan önce sigaraya hiç başlamamak lazım. Elektronik sigara dahil.
Sigara sağlığa zararlı, elektronik sigaralar da dahil hepsi sigara sağlığa zararlıdır.
Aynen. Aynen. Şimdi biz yani küçük hücreli ve büyük hücreli diye ayrılmıyor. Küçük hücreli ve küçük hücreli olmayan diye ayrılıyor.
Olmayan diye ayrılıyor.
Ve onlar da kendi içinde bir sürü alt tipleri var.
Ve anladığım kadarıyla küçük hücreli olmayanlar da cerrahi yönteme başvurulabiliyor.
Aynen öyle.
Peki hocam mesela diyelim herhangi bir görüntüleme olmadan kişide ne tip belirtiler olabilir?
Şimdi akciğer çok vefalı bir.
Bazı insanlar da sevmiyorlar böyle biliyorsunuz, hani gideyim doktora, yok yıllık hani genel testlerimden geçeyim demeyen insanlar var.
Aynen.
Mesela ne gibi belirtiler olur?
Öksürük, balgam karakterinde değişiklik, göğüs ağrısı en sık semptomlar. Bunun dışında nadir görülen başka birçok şey de var. Parmaklarda çomaklaşmadan tut da ses kısıklığına, işte göğüs ağrısından baş ağrısına ya da yayılmış ise yayılmış olduğu organın şikayetlerine kadar. Ama akciğer kanseri genellikle erken dönemde hiç bulgu vermez. Çünkü akciğer çok vefalı bir organdır. Göğüs kafesinin bütün içini kaplar ve içinde sinir hücreleri yoktur. O yüzden çok böyle büyümedikçe, bir yere bası yapmadıkça, nefes borucuğunu açılmadıkça bulgu vermez. O nedenle diyoruz ki şikayetiniz olmadan lütfen başvurun diye. Birçok insan sigara içiyorken doktora gitmeyi pek sevmez diye bir şey çıkarsa korkusuyla da bazen gitmek istemiyorlar. Ya da zaten ben öksürüyorum.
Hocam bu kanseri tanımlanmış, tanı konmuş, hala sigara içmeye bu kadar sağlığa zararlı olmasına rağmen devam eden insanlar da var.
Tabii. Aynen. Tabii onu bir gün isterseniz ayrıca konuşuruz.
<laughs> Yani oraya girersek çok fena değil mi?
O bambaşka bir şey. Ben onu konuşmaya başlarsak çok uzar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Her kanseri ameliyat etmiyoruz elbette ki. Öncelikle evrelememiz lazım. Eğer akciğer kanserinin erken dönemde evresi erken dönemde ise o zaman cerrahi şansı var. Bazen lokal ileri demiştik, hani 100 hastanın 30'u lokal ileri olarak yakalanıyor. Onlarda ilaç tedavisi, özellikle de son zamanlarda son 10 yıldan beridir çok başarıyla kullanılan immünoterapi ve akıllı ilaçlar akciğer kanserinde yeni bir çağ başlattı. Şu anda artık neredeyse hiçbir hastaya standart tedavi uygulanmıyor. Hastanemizde de öyle. Her hastaya özel kanser tedavi protokolü yapıyoruz. Hem o hastanın önce tanısını koyduktan sonra genetiği inceleniyor, tümörün genetiği inceleniyor ve ona yönelik en etkili ilaç hangisi o başlanıyor. Ve hangi hastaya cerrahi yapacağız? Elbette ki bütün bunların hangisi ne yapılacak, ışın tedavisi mi, diğer seçenekler mi? Mutlaka konseyde konuşarak karar veriyoruz. Ameliyat yapacaksak da o zaman o hasta için öncelikle bazı yapmamız gereken testler var. Çünkü biz filmleri ya da tetkikleri değil, hastaya ameliyat ediyoruz. Önce hastanın buna hazır olması gerekiyor. Nefes kapasitesinin iyi olması gerekiyor.
Kalp kapasitesinin iyi olması gerekiyor ki ondan sonraki ameliyat sonrasındaki yaşantısında bir sorun yaşamasın. Eğer onlarla ilgili bir problem yoksa, evresi de erken dönemdeyse o zaman ameliyat yapıp en önemli tedavi seçeneğini kullanmış olabiliyoruz.
Peki hocam hangi durumlarda hangi cerrahi yöntemi tercih ediyoruz?
Şimdi bunlar yaklaşık bir 15 sene kadar önce neredeyse hep açık yöntemi tercih ediyorduk. Yani açık yöntem genellikle iman tahtasını açarak yapılan yöntemden bahsetmiyorum. O daha çok bizim göğüs kafesinin ön tarafında bulunan organlarda, timus ya da işte göğüs kafesinin diğer bölge tümörlerinde kullanılan bir yöntem o. Daha çok biz yandan ameliyat yapıyoruz. Eskiden 25-30 santimetrelik kesilerden yapıyorduk. Kocaman kesi tabii, o hasta çok zor iyileşiyordu, bir sürü uzun süre yatıyordu, ağrısı çok oluyordu falan ama son 15 yıldan beridir neredeyse hep artık kapalı yöntemle ameliyat yapıyoruz. Yaklaşık 3 santimetre, 4 santimetrelik bir kesiden o zaman 25-30 santimetrelik yapmış olduğumuz kesilerden yaptığımız ameliyatları yapabiliyoruz. Bütün cerrahi yöntemler kendini geliştirdi. Göğüs cerrahisi de öyle. Son 10 yıldan beridir de robot çok yapıyoruz. Özellikle de son 7 yıldan beridir. Benim kendi pratiğimde son 7 yıldan beridir çok robot yapıyoruz. Tabii bunlar hastayı çok daha çabuk ayağa kaldırıyor. Teknolojik imkanlardan dolayı ameliyatın başarısı artıyor. Kanserden kurtulma oranları aynı. Yapılan işlem açıkta da kapalıda da fark etmiyor.
Hı hı.
Aynı kalitede ameliyat yapılması gerekiyor. Aynı prosedürlerin yapılması gerekiyor ama yöntem birazcık daha hasta dostu lehine gelişiyor ve daha kolay iyileşiyor hastalar.
Peki hocam ülkemizde, Türkiye'de akciğer kanseri cerrahisi diğer ülkelerle, dünyayla mukayese edersek ne seviyelerdeyiz?
Ama şöyle, biz dünya standartlarında olduğumuzu düşünüyoruz ama tabii ki bizden çok daha donanımlı olan merkezler elbette ki vardır. Çünkü biz şunu hep yapmaya çalışıyoruz. Hani akciğer kanseri, ben cerrahım, ameliyatını yaptım çıktım, öyle bir şey yok. Biz hastanın tüm sorumluluğunu almamız gerekiyor. Yani biz mesela kendi göğüs cerrahisi ekibimden bahsediyorum. Biz hastanın beslenmesinden, hastanın ameliyat öncesindeki fizyoterapisine, psikolojik durumundan ameliyat sonrasındaki sosyal ilişkileriyle eğer isterse tabii ki onlara kadar her şeyini yönetmeye çalışıyoruz. Eğer ihtiyaç varsa onkolojik tedavisinden radyoterapisine kadar ve kontrollerini sonuna kadar. Yani biz bazı hastalarda 3 ayda bir, bazen 6 ayda bir, bazen yılda bir mutlaka kontrolleri aksatmadan yapıyoruz. Dolayısıyla da bu 360 derece hastayı çevrelemek lazım. Yani işimiz sadece ameliyat yapıp çıkmak değil.
Bıraktık gitti değil aslında.
Öyle bir şey yok. Biz hastanın en başından sonuna kadar yanında, aynı onun yanında ona yoldaşlık yapmaya çalışıyoruz.
Yaşam boyu yanındasınız.
Onun hayatını kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Öyle olunca tabii ki başarı artıyor. İşte bu yapmaya çalıştığımız şeyi dünyada birçok merkez yapıyor.
Ve bizden daha iyi yapan merkezler var. Ve biz onlara bakarak kendimizi nasıl geliştirebileceğimizi, onlardan daha iyi olmasa bile o en az onlar kadar nasıl yapabileceğimize bakıyoruz. Ama geneline bakarsanız dünyada bizim çok kötü bir yerde olmadığımızı düşünebiliriz. İyiyiz.
Bence gayet iyi.
Gerçekten iyiyiz. Teknolojik olarak da iyiyiz. Sadece otelcilik imkanlarından bahsetmiyorum. Sadece teknik imkanlardan bahsetmiyorum. Cerrahi beceri ve bilgiden bahsediyorum. Sadece cerrahi değil, bütün tıp alanlarında gerçekten de iyiyiz. Ve dünyadaki bütün gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Tıp, makaleleri, kongreleri, toplantıları, bilimsel gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Bu şekilde mutlu oluyoruz. Yani bu bizim artık hayat biçimimiz. Yani boş kaldığımız zaman bile bir şey okuyoruz.
Hocam o kadar... Aynen, ne güzel yüzünüz bir... Yani kanser öyle bir hastalık ki insan o kelimeyi duyduğu zaman zaten moral olarak öyle bir çöküyor ki yani hastayı aslında psikolojik olarak, bedensel olarak bir şeyler yapılacak ama öncesinde hazırlamak çok önemli.
Evet. Çok.
Ne tür tetkiklerden ya da ne bileyim psikolojik desteklerden geçiyor hasta?
Yani şimdi bir kere hep her hasta için bir standart uyguladığımız tanı öncesi prosedürler var. Onları mutlaka uyguluyoruz. Mesela şu anda aşağıda mutlaka biz solunum fizyoterapistimizin işte eğitim verdiği bir hastamız var. Mesela şimdi onu görmeye gideceğim. Sonra kardiyoloji muayenesi yapılacak, sonra metabolik muayenesi yapılacak, anestezi görecek. Ameliyat öncesinde fizyoterapi her gün eğitimleri almaya devam edecek, beslenme programına girecek. Eğer ihtiyaç varsa mutlaka psikiyatrist ve psikologlarımıza görüşüyoruz. Veya bir nütrisyonistle görüşüyoruz. Ona yönelik bir beslenme programı oluşturalım diye. Ve sonuçta onu hem psikolojik olarak hem de fiziksel olarak ameliyata en iyi, en ideal şartlarda almaya çalışıyoruz. Hastaneye girdiği andan itibaren bir kere onun morali, motivasyonu çok önemli. Bir hasta ameliyata nasıl giriyorsa öyle çıkıyor.
Doktoruna güvenmesi de çok önemli. Doktorun enerjisi de çok önemli bence.
Evet.
Sizin enerjinize bayıldım.
Evet, teşekkürler. Şimdi bir de şey var. Hasta eğer rahat girerse emin olun rahat çıkıyor ameliyattan da. İşte de öyle güzel gidiyor. Ama eğer çok böyle stresliyse falan. Biraz tabii kurallarımız da var. Mesela ziyaretçileri pek sevmiyoruz. Diyoruz ki hayır, ziyaret işi bitti artık. Buraya girdiğiniz andan itibaren 2 kişi kalmadı. Tabii ki o psikolojik olarak destek oluyor ziyaretçiler ama bir yandan da her ziyaretçi enfeksiyon kaynağı olduğu için bazı kurallarımız var. Mesela maskesiz asla bırakmıyoruz falan gibi. Onlarla ilgili bazen sorun yaşıyoruz ama onun dışında yapmaya çalıştığımız şeyi görünce hem hasta hem de hasta yakınları zaten yok. Hiçbir şeye hayır demiyor. Siz ne derseniz öyle olacak.
En azından o moral ve motivasyonu daha iyi oluyor ki o da iyileşmek için çok önemli bir şey değil mi?
Tabii tabii. Aynen. Sürekli feedback alıyoruz hastalarımızdan. Yani her hastadan mutlaka çıkmazdan önce anket alıyoruz ve onların görüşlerini alıp kendimizi daha iyi hale getirmeye çalışıyoruz. Ve sanıyorum da iyi oluyor yani.
İyisiniz hocam, iyisiniz.
Evet.
Ağzınıza sağlık.
<laughs> Teşekkürler.
Çok değerli bilgiler verdiniz.
Sağ olun.